Vallahi herkes rahat olsun, Instagram bende. Herkese selamlar, ben Tulu, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, umarım çok güzel bir hafta geçiriyorsunuzdur. Bugün sizlerle birlikte neymiş, benden çok mu istemişsiniz bu videoyu acaba? Evet, bence çok istediniz. Instagram'da böyle beyaz, gri, hafif soluk ya da ışıkları böyle patlak da olabilir. Nasıl böyle bir tema yapabilirim, fotoğraflarımı nasıl böyle editleyebilirim, düzenleyebilirim diye sormuşsunuz bir sürü bir önceki videomda, bir önceki fotoğraf düzenleme videomda. Ben de bugün size bunu anlatacağım. Lafı daha fazla uzatmıyorum ama önce şu bazı bilmeniz gereken şeyler var. Mesela bu Instagram bayağı bir yalan hayatlar. Yani o gördüğünüz beyaz temalar, şunlar bunlar falan, yani çoğu çok büyük yalanlar. Öncelikle şunu söyleyebilirim. Şimdi ben de bir yalan hayat <laughs> yaşıyormuşum falan ama e, öncelikle şöyle gördüğünüz gibi, bakın nasıl gösterebilirim bilmiyorum ama şöyle şöyle ışıklara ihtiyacınız var. Ama böyle ışıklar almak zorunda değilsiniz. Bu sonuçta benim para yatırdığım böyle şey, yani YouTube'da daha iyi videolar çekmek için aldığım ışıklardan. Ama şöyle bir durum var. Sizin böyle fotoğraflarınızı böyle beyaz, net, patlak patlak böyle göstermek istiyorsanız öncelikle çok güzel bir ışık alması lazım. Çok böyle güzel bir güneş alması lazım. Şimdi İstanbul'da görüyoruz açıkçası çok ışıklı ve çok güneşli evlerin fiyatı normalden daha bir pahalı oluyor ve hani çarpık kentleşmenin böyle en zirvede olduğu bir şehirde yaşadığımız için eviniz böyle çılgın cayır cayır güneş almıyor olabilir, ışık almıyor olabilir. İşte onu nasıl çözeceğiz? Ya böyle ışıklarla çözeceğiz. Atıyorum mesela bunlara dediğim gibi para vermek istemezseniz Ikea'da var otuz kırk liraya falan böyle bir şey. Alırsınız güzel bir ampul, takarsınız oraya buraya, fotoğrafınızın üstünden tutup çekebilirsiniz. Mesela bir yöntem, hani çok doğal istiyorsanız. Çok konuştum, aşırı konuştum ve hala icraata geçmedik. O zaman icraata geçiyoruz, şimdi başlıyoruz. Evet. Bugün sizlerle üç tane application üzerinden konuşacağız. Bunlar Facetune, Snapseed ve V S C O ya da Visco. Biz Visco diyoruz. Bence Visco yani daha kolayı. Şimdi öncelikle Facetune'a başlıyorum. Facetune'da şu fotoğrafım bir açılsın. Gördüğünüz gibi böyle bir fotoğraf var benim elimde. Hani yine beyaz arka planlı, beyazlar çok fazla ama bir tık sarılık var. Şimdi sarılık olmaması için Whiten'a tıklıyorum ve Whiten'la bu benim beyaz olan alanlarımı daha da beyazlaştırıyorum. Diş macunu fırçası şeklinde olanından bahsediyorum. Burada ben boya babam boya hepsini beyaza boyuyorum. Yani inanılmaz bir boyama sergiliyorum burada. Bu kısımları biraz hızlı geçmek isterim ama söyleyeceğim şeyler var galiba aynı zamanda.
Buraların tamamını boyuyorum ama çok düzenli boyuyorum. Ve hani mesela ten rengime böyle cildime falan geldiğinde onu direkt gri ve iğrenç soluk bir şey yapacaktır. Ona dikkat edin. Onu pıt pıt tekrardan silmeniz lazım. Bu detaya dikkat ederseniz işiniz görülür. Şimdi tişörtüm beyaz, duvarlar beyaz, kapı falan beyaz. Ya bu bayağı benim işime yarayacak bir fotoğraf. İlk hali ve son hali olarak böyle pıt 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 yaparak ilk son hali gibi gösteriyorum size. Ee, evet gördüğünüz üzere fotoğrafım bayağı bir ışık ışık beyaz beyaz oldu. Fakat bu bana yetmiyor. Ben şimdi Facetune'da şunu da yapıyorum. Burada filtreler var. Filters. Bunu çok kullanmıyor insanlar ama burada bir hazine yatıyor. Bence bunu acilen keşfedin. Aşağıda bir sürü böyle filtreleri görüyorsunuz. Bunlar istediğiniz renkleri falan istediğinizi vermek için çok işe yarar. Orada B W Cool var mesela. Bu hafif soğuk tonlu bir beyaz siyah yapacaktır. Bunu bayağı düşürüyorsunuz. otuz üç kadar düşürdüğünüzde hem soluk hem beyaz hem ışık ışık parlayan böyle bright white dediğim böyle benim Instagram temamın adı buydu. İlk ve son halini görebiliyorsunuz. Bu şekilde bir şeyler oluşturabilirsiniz. Bu mesela birinci yöntemli fotoğrafınız olabilir. Bir de üstüne aşağıda lighting var. Lighting, evet. Orada sigmoid diye bir tane bayağı exposure veren, bayağı ışık veren bir yine ışık var. Onu da birazcık düşürerek uygulayabilirsiniz. Güzel olacaktır. Facetune'da benim işim bu kadar. Şimdi ikinci olarak Snapseed'e geçiyorum. Snapseed benim en sevdiğim ve editlemesi en güzel ve en hani işinize yarayan application'lardan bir tanesi. İndirmediyseniz indirebilirsiniz. Ücretsiz zaten. Şimdi Snapseed'in içinde brush var. Brush'a tıklıyorum. En köşede, en sağ tarafta saturation var. Bu rengin doygunluğunu belirtiyor. Onu en aşağı kadar düşürüyorum. Eksi ona kadar düşürüyorum. Sonra başlıyorum çılgınca boyamaya. Ama şimdi bunun Facetune'dan şöyle bir farkı var. Bu yani şeyin brush'ın, yani fırçanın boyutu birazcık büyük ve çok güçlü. Yani bayağı agresif boyuyor. O bakımdan ben elime, yüzüme, gözüme o da az önce söylediğim böyle iğrenç ve leşimsi griliği her tarafıma bulaştırıyorum. O yüzden ben baştan aşağı tamamını boyadım. Bakın boyadığım yerleri böyle görebiliyorsunuz burada. Şimdi böyle grileştirdim ama bunu silmem gerekiyor. O yüzden eksi beşten eraser kısmına kadar çıkarıyorum. Ve böyle kendi cildimi o rengi böyle tekrar edinene kadar minik minik siliyorum her şeyi. Bu ince işçilik yapmak çok önemli çünkü ince işçilik yaparsanız güzel fotoğrafınız olur. Çok çalışan kazanıyor. Böyle şeyler söyleyebilirim size. Şimdi bayağı bir sildim ben. Nereleri boyadım, nereleri böyle daha gri hale getirdiğimi görebiliyorsunuz. Eğer griden yanaysanız, hani beyaz olmasın gri olsun taraftarıysanız siz, fotoğrafınız bu halde oldu bile. Bunu kaydedip koyabilirsiniz istediğiniz yere. Ama şimdi ben birazcık daha beyazlık ve parlaklık istiyorum. Snapseed'in kendi ayarlarından Brightness'ı artırıyorum, yani ışığı artırıyorum, kontrastı artırıyorum, ambience'ı artırıyorum. Zaman zaman da düşürmeniz gerekiyor. Bunu fotoğrafa göre bakmanız lazım ama çok arttırmayın, on yeterli. Highlights'ı artırıyorum ki patlasın hani o ışıklar, o highlight yani hani blinding olsun istiyorum. Bu şekilde oldu. Ee, bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bakın sarıydı, sarımsı bir beyazdı. Şimdi gerçekten çatır çatır böyle bir hastane beyazına dönüşmüş oldu. Snapseed bu konuda da yani kullanmak isterseniz böyle işlere yarıyor diyebilirim. Bir de Snapseed'de Selective diye bir yer var. Bunu da ek bilgi olarak söylüyorum ki bence işinize yarayacaktır bu. Herhangi bir alanı seçiyorsunuz. Üstüne uzun bastığınızda rengi buluyor sizin için. Genişleterek alanı seçiyorsunuz. Kırmızı olanlar rengin değişeceği alanlar. Şimdi satürasyonu düşürüyorum. Yani doygunluğu düşürüyorum. Brightness'ı artırıyorum. Brightness'ı artırdığımda gördüğünüz gibi az önceki efekti birazcık daha böyle patlak şekilde yakalamış oldum. Şimdi bunu farklı farklı bölgeleri, yani daha ince işçilikle devam ediyoruz ki hani her yer istediğiniz gibi olsun. Yine aynı şeyleri tek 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 yapıyorum. Satürasyonu düşürüyorum. Aydınlığı artırıyorum. Buradaki tek işiniz budur. Ee, bu çok da özel tercih etmenizi istediğim bir yöntem değil ama isterseniz edebilirsiniz. Sizin paşa gönlünüz bilir zaten bunu. Bu daha çok böyle çok küçük alanlarda mesela bir renk patlaması vardır. Bir arkada bir hani kırmızı vardır, turuncu, pembe falan vardır. Onları ciddi ciddi yok etmek için ben bu yöntemi kullanıyorum. Sizin de aklınızda bulunsun, bence işinize yarayacaktır bayağı. Şimdi son olarak V S C O Cam'e geçiyorum. V S C O'da aslında size ben filtreyi söyleyeceğim. Yani bu filtre işinize çok yarar gibi söyleyeceğim. Özellikle beyaz ya da gri ya da böyle hani soluklu ya da patlak ışıklı yapmak isterseniz. Şimdi bu filtrelerden özellikle herkes A altı diyecektir. A altı evet böyle aydınlık ve daha beyaz böyle bir şey veriyor ama bir sarılık kalıyor. Keza A sekiz de aynı şekilde, bu daha mavi yapıyor ama o sarılık bir tık daha kalıyor. A serisi güzel derim ama benim bulduğum daha güzel bir seri var. Mesela şimdi aşağıda da tüm şeylerimi, filtrelerimi görebiliyorsunuz. Benim favorilerim aslında S serisi. Ama benim en çok kullanacağım şey ve hep kullandığım S iki, yani S iki olanı kullanıyorum. Bakın nasıl bembeyaz ve parlak oldu. Daha sonrasında doygunluğu birazcık düşürüyorum. İstediğim kadar düşürüyorum. Siz bilirsiniz. Yani gri yapmak isterseniz sonuna kadar gidin. Ondan sonrasında da kontrastı biraz artırıyorum ki o farkı biraz fark edelim. Yani beyazla koyu renkler arasındaki temperature'ı biraz düşürüyorum, yani ısıyı birazcık daha böyle mavi olması o sarılığı nötrleyecektir. Bu en çok işimize yarayan şey zaten. Şimdi highlight'ı da birazcık toparlamak lazım çünkü yüzümde çok patladı. Onu da birazcık düzeltiyorum ve ilk son halini görebiliyorsunuz. Bu en parlak, en beyaz olanıdır. Yani tercihinize göre bu application'ları kullanabilirsiniz. Benim size önerim, tercihinize göre bu üç application'dan faydalanabilirsiniz. Facetune dışında diğerlerinin tamamı ücretsiz. V S C O Cam'in de kendi içindeki bu e, hani nasıl desem filtre setleri ya da tüm o paketlerin hepsi, onların bazıları paralı. S serisi paralı mesela ama o kadar da pahalı değil, üç lira falan gibi bir şey.
Şimdi başka application'lar kullanılıyordur, şudur budur falan, hani onları gerçekten bilmiyorum. Ama benim bulduğum yöntemler gayet sağlam yöntemlerle bu şekilde yapabilirsiniz. Birkaç tane daha böyle video var sırada özellikle çekmek istediğim ama ondan sonrasını size öyle bir video çekeceğim ki gerçek yalan hayatları o zaman göreceksiniz. Hani bu böyle bir blogger ifşası falan diyorsunuz bu edit videolarına falan, aslında öyle bir şey değil ama o çekeceğim video birazcık ifşa videosu falan gibi bir şey olabilir. Ee, sizleri çok seviyorum, sizleri çok öpüyorum. Ee, bu videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın lütfen. Kanalıma da abone olursanız sevinirim, biliyorsunuz zaten. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Hoşçakalın.